Seviyorum merkez.
Merkez dinlemede.
Seviyorum merkez.
Harun'la bu.
Seviyorum diyorum, anladın mı? Seviyorum merkez.
Anlaşılmadı, tamam.
Lan birinizi anlayın be. Seviyorum merkez, seviyorum, anladın mı?
Vallahi o. Gereksiz anons yapmayalım. Kodun ne senin?
Kodu. Kodu söyleyeyim ben. Kodu söyleyeyim kodu. Söyleyeyim kodu. Kodu. Hayatımın kodu. Hayatımın kodu.
Bilmiyorlar beni bak bugün de değil. Seviyorum işte ben seni, anlasana ne güzel. Bak bugün ne bilmiyor ki çilelerim ne çekiyor. Azap istiyorum yine de ben sensiz gel. Yolculuklar bilmiyor ki ifadeler anlatır. Her günümde bir dosyamdı, her günümde cinayet. Lan bugün de bilmez oldu safı katlı bak bugün. Ben de bilmez oldu oğlum, hayatımız hep yalan. Bugün de seviyorum, herkes duysun lan beni. Ben de isyan ediyorum, herkes biliyor beni. Anlasana kahpe, sen neden bilmiyorsun beni? Neden sevdiğimi engelliyorsun lan? Söylesene zalim felek, ben de seni sevmiştim. Hani sen beni sevdin mi? Söylesene ey güzel. Bugün de içimdeki acıları bilmiyorsun. Benden bu kadar yeter, ben de gidiyorum lan.